Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle troll videosu çekiyoruz arkadaşlar. Dolandırıcılara ortaya çıkartacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ne yapacağımızı açıklayayım. Arkadaşlar şimdi dostluk dostlarımdan, ee, davet ettiklerimden, klanlardan adamları toplayıp bana Anka Crow alır mısın diyeceğim. Öncelikle şu e, çulsuz Crow'umuzu girelim, parasız olmayan. Daveti bir atalım, o kabul edene kadar arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben aha geldi. Ben diyeceğim ki ona Anka Crow alır mısın? İndirime düşmüş diyeceğim. O da tamam olur olur hemen alırım filan mı diyecek. Yoksa yok hiç kimseye verme hesabını çalar mı diyecek. Bakalım. Alır mısın? Hemen sitede girdim. Mısın? Bana. Anka Crow alır mısın bana? Nasıl alacak acaba? Kim ailemi ver diyecek yoksa kod mu yollayacak? Gerçi kodu yollamaz ya. Yollasa kendine yollar. Ya hayır diyecek. Olur kaç taş çekeyim. <laughs> Oho hemen Gmail de sormuyor. Sanki zamanda gibi olur kaç taş çekeyim. Ee, ne diyelim? yüz elli çek diyelim. Tamam. Evet yüz elli çek dedik. Dur diğer kostümü göster, ondan bir şey olmaz. Tamam. Anka Crow neye benziyor biliyor musun? Elhamdülillah yer kime Allah vettine ve kimula. Şurdum. Tamam, Anka Crow neye benziyor biliyor musun? Buna benziyor. Dur yüz ifadesi ne olacak acaba? Çok merak ettim. Ee, bekle bir şey yazması gerekiyor. <laughs> Yaptığı emojiye bak. Aynı onun yerinde ben olsam ben de bunu yapardım. Ne yazacak acaba? Trolli yok seni, trolli yok. Benle dalga mı geçiyorsun? Ne sandın?
Neyse. YouTube'a Enes Tube oyunda yaz, abone ol, like at, kendini izle. Bu arada arkadaşlar siz de abone olun. Bir şey demek istediğin varsa söyle. Enes Tube oyunda yaz, abone ol, like at, kendini iyi izle. Kendini izle. Bir şey demek istediğin varsa söyle çünkü video bitecek. Arkadaşlar bu diyeceğim, atıyorum ne atıyorum. Neyse. <laughs> Çocuk gerçek sanmış. Arkadaşlar neyse bir videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlar bu arada ee, ben iki üç gündür video atamıyordum. Çünkü doktora gittim, herhalde bunu dediydim. B vitamini eksikliğinden dolayı doktora gittim arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar iki üç gündür video gelmedi. Bu arada Kuzey, Vert, Joker M K'dan özür diliyorum. Çünkü videoda olduğum için davet attıkları için kabul edememiş olabilirim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.